Merhabalar sevgili canlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım, her şey yolundadır. Hadi bakalım aklımızdaki kişi açılımı yapacağız. Kolektif bir açılım olduğunu unutmayalım. Bunu her defasında uyarıyorum. Kolektif açılımlar sizin ilişkilerinizle birebir uyumlanmaz. Varsa olayın sizin ilişkinize uyuyorsa eğer tabii ki alıp kabul edebilirsiniz. Hadi bakalım şifa olsun dileyerek başlayalım. Öncelikle ben bu kişinin bir gündemini sormak istiyorum. Ne yapıyorsun? Durumların nedir? Hangi ruh halindesin diye bir soralım bakalım. Tılsım üçlüsü geldi. Neyle ilgili mesela? Kılıç kraliçesi, değnek sekizlisi ve tılsım sekizlisi geldi. Evet, hemen şunun yanına da çekeceğim. Tamam. Şimdi gündeminde bir, işle ilgili problemler var. İki, kredilerle alakalı problemler var. Bu kişinin yanında bir kadın var. Bu kadın annesi olabilir. Ortağı olabilir. Yahut birileriyle alakalı kefillik bir durum arıyordur mesela. O kişi olabilir. Onun dışında sen olabilirsin mesela. Senden de böyle bir yardım isteyebilir. Çünkü burada birazcık despot bir kadın var. Yani bir şey yapıyorsun ama onu da sorguluyor. Hani neden yapıyorsun, niçin yapıyorsun, bana zararı ne, bunun bana yararı ne mesela gibi. O yüzden burada biraz analitik zekası yüksek bir kadın görünüyor. Çünkü hani burada uzlaşmak vardır. Ya araya üçüncü kişileri sokarak bir şeyleri halletmeye çalışıyor ki ondan sonra ben rahat edeceğim diyor. Çünkü bakın bu kişi belki bir iş yeri açmış da olabilir. Şu anda iş yeri çok sıkıntılıdır. Tılsım sekizlisi yeniden toparlamaya çalışıyordur. Yine emeklerimle yükseğe çıkmak istiyorum ama yani o kadar çok hızlı başladım ki şurada rahatladığım dönemde, rahatladığım, o bana lay lay tay tay gelen dönemde bakın şu anda ne kadar zorluklarla ayakta durmaya çalışıyorum. Ve aldığım bir yere gidiyor. Burada iki düşünce arasında takılıp kalan, sonsuz bir döngü içerisinde kalan bir kişi var. Ama diyor ki yine de imparator gibi durmaya çalışıyorum. Bunların hepsi bana bir yük verse de ben belki bir haneye bakıyor olabilir, iki haneye bakıyor olabilir, bir de artık kendine bakıyor olabilir. Yani burada güçlü durmaya çalışırken, birilerine karşı sert durmaya çalışırken içeride bakıyorum ki o kadar çok çıkmazdı ki yani birilerinden destek almaya çalışıyor zaten. Peki. Madem öyle.
Seninle ilgili ne düşünüyor? Onun gözünde sen nasılsın diye soracağım. Bak bu sorumu karıştıranlar olmuş geçen videoda. Onun gözünde sen nasıl birisin? Nasıl bir kadın ya da adamsın? Tılsım kraliçesi. Ölüm kartı. Denge. <clears throat> Joker. Şeytan. Kupa onlusu. Kupa dörtlüsü. Şimdi yaşadığınız <clears throat> olaya yönelik burada senin o kadar çok cesur ve korkusuz olduğunu düşünüyor ki. Bakın bu kişiyle evli olabilirsiniz. Bu kişinin bir ailesi olabilir. Ya da siz evlisinizdir. Fark etmez. Yani burada bir aileyi temsil ettiği için söylüyorum. Şu iki kart bana diyor ki sen diyor bazı şeyleri belki biliyorsun, belki bilmiyorsun, fark etmez ama bu yolculukta sen o kadar korkusuzca çıktın ki önüne çıkabilecek herhangi bir engele karşı meydan okuyorsun. Yani ne zorluk olursa olsun senin benim arkamda olacağını çok iyi biliyorum. Çünkü bu kişinin bir şeytan enerjisinde olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Bakın bu şeytan enerjisi direkt anlamla söyleyebilirim ki para hırsı, tensel bağımlılık, farklı bağımlılıklar, hapishane olabilir mesela. Yani karanlık bir yerde duran bir kişiden bahsediyoruz. Onu da geçtim. Ve tüm bunlara rağmen, tüm bu iyimser bakış açısına rağmen, bu korkusuzluğa rağmen onu da bir dengede tuttuğunuzu düşünüyor. Ama şöyle de bir şey var. Ölüm kartı. Yani bu kişiyle olan memnuniyetsizliğiniz, işte hani geçmişte size takındığı tavırlar, görmezden gelmeler, umursamamalar mesela. Hani elini kolunu bağladığınız durumlar, artık seni istemiyorum, başka fırsatları değerlendireceğim deyip de değerlendirmediğiniz, gözünüzü kapattığınız bir dönemde olduğunuzu da düşünüyor açıkçası. Tılsım kraliçesi olarak geldiniz. Bu güzel bir şey. Yani şöyle, en azından maddi manevi artık koltuğunuzu sağlamlaştırdığınızı ve sizin aslında hani kimseye ihtiyacınızın olmadığının bilincinde bir insan. Hani kendi başına şu yaşına kadar tüm emekleriyle, tüm çabalarıyla gelmiş, geçmişindeki bazı şeyleri, sancıları, üzüldüğü her şeyi toprağa gömmüş ve belki de Siz ondan, hani yaş olgunluk değildir mesela. Yaş sadece bir rakamdır. Önemli olan kişinin ne yaşadığıdır. Çünkü yaşadıklarımız bizi olgunlaştırır. Rakamlar olgunlaştırmaz. Biz sadece yaşadıklarımızın üzerine sayı katarız, değil mi? O yüzden de sen belli ki bu kişiden daha farklı şeyler yaşamış olabilirsin. Daha farklı badireler atlatmış olabilirsin. En nihayetinde onu bir dengeye ulaştırdığını da gösteriyor burada kart. Yani seni bu şekilde görüyor. Belki de bu korkusuzluğun, bu böyle cesaretliliğin ondan kaynaklı olabilir. Ya benim önüme ne çıkarsa çıksın umurumda bile değil dediğin bir, dediği bir kişisin. Peki, Katina'dan alalım o zaman şunların üzerine. Ne hissediyor seninle ilgili? Geçen videoda soru sorulmuş. Üçüncü kişiler aradan çıkacak mı diye. Onu da soracağım. Hemen şöyle bir kart alalım. Zara işte bakın mücadele, hayatla ilgili mücadele verdiğinizi gösteriyor. Ne olursa olsun problem çözücü, sorunların ortadan kalkmasını isteyen bir kişiliksiniz. Ama şu an diyor her şey belirsiz. Yani önümüzde, üzerimizde dağılması gereken kara bulutlar var ve onları nasıl çözeceğimi bilmiyorum dedi. Ama hayatımla alakalı bir şeyleri bitirmem gerektiğinin farkındayım. Peki o zaman ne yapmayı düşünüyorsun? Şimdi burada şunu söylemeliyim ki bu aldatılan kişi siz olabilirsiniz. Direkt bana bunu verdi. Aldatılan kişi siz olabilirsiniz. Yahut kendisi aldatılmıştır. O yüzden kalbini tam anlamıyla size açamıyordur. Çünkü zihnini çok fazla kurcaladığı durum ya geçmişinde aldatılmış ya da hani siz ilişkiyi yaşarken bir aldatma durumu oldu ve bundan büyük bir utanç duyuyor. Hani yer yarılsaydı içine girseydim ben yaşatmasaydım sana bunu dediği bir durum var. Çünkü ortada sana karşı bir yakut var, bir aşk var. Kanı kaynıyor ama sen onu şu anda görmezden geliyorsan emin ol bunun utancını yaşayan bir insan var. Çünkü senin onu görmediğini düşünüyor. Senin kapıları kapattığını düşünüyor. Ve bundan dolayı gerçekten saplantı, takıntı geliştirdiğini söylemeliyim. Bir konu hakkında çok fazla düşünüyor.
Yılan da hani artık bir yalana dahi, çünkü yılan nedir? Sinsidir değil mi? Bir yalana dahi kanacak halim yok. Neden? Yakut kartının yanına geldi. Şimdi aşkla kandırmış olabilir ya da kandırılmış olabilir bu kişi. Artık her ne uyuyorsa size. Belki bir noktada yumuşak karnınızı okşuyordur. Ve artık bunlara inanmak istemiyorum. O raddeye getirmiştir artık sizi. Bakın bunun en temel sebebi burada anne olan bir kadın var. Bu siz de olabilirsiniz. Kendi annesi de olabilir. Araya giren anne vardır mesela, onaylamıyordur. Bu zihnini çok fazla kurcalıyordur. Bununla ilgili bir dengeye oturmaya çalışıyordur. Ya da senin anne olmasan bile hiç fark etmez. Annelik yanın mesela. Şefkat yanın, iyileştirici yanın, onda bir dengeye oluşuyordur. Ama Mida'ya baktığımızda Mida da biraz marjinaldir yani, biraz çağdaştır. Joker'in üstüne geldi. Senin biraz Mida gibi çılgın bir yanın da var. Bununla da baş edebilir miyim diye de düşünmüyor değil açıkçası. Yani böyle bir an tepen attığında saydırıp şey yapabilirsin mesela. Hemen yanına da şeytan geldi çünkü. Bazı karanlık durumlar olmuş olmamış değil. Yani bu kişi dediğim gibi ya ilişki içerisinde bir aldatma oldu ya bazı hani yalanlar söylenmiş olabilir. Bunların üstü kapatılıyor olabilir. Bunları eşelemiş, Mida gibi artık böyle bir bardak taşmıştır ve camı çerçeveye indirmişsindir. Böyle bir durumlar yaşandıysa artık güvenin yoktur ve bunlardan dolayı utanç duyan bir insan var. Peki aradaki üçüncü kişiler çıkacak mı? Kim bu üçüncü kişiler diye sormak istiyorum. Sunit, Dastar, Kale. Şimdi bu üçüncü kişiler kim dediğimde bakar mısınız? Yani adamın suratı bu kadına dönük. Dastar nedir? Evdeki kadındır. Dediğim gibi yani bu açılım bana açıkçası üçlü bir ilişkiyi gösteriyor. Eğer böyle bir durumunuz yoktur, ilişki içerisinde dediğim gibi üçüncü bir kadın girdiyse, bununla alakalı problemleri çözmeye çalışıyor olabilir. Çünkü bazı maskelerin takıldığını, bazı olanı olduğu gibi yansıtılmadığını, hani belki sizden gidip bu kişiye güvenmiş olabilir ama bu kişiden bir darbe yemiştir ve o maske ortaya çıkmıştır. Çünkü blöften bahseder Selena, yalandan bahseder, ikiyüzlülükten bahseder ve bakın kale kartı, bu kişilerin aralarında şu anda sadece resmi bir şey olabilir, kağıt üzerinde olabilir.
Ve bu sizin aranızdaki en büyük engel. Çünkü neden? Elmas, para. Kadının elementi ne? Para. Ya ortak bir iş yapıyorlar ya çok nasıl söyleyeyim, kazancı çok yüksektir. O yüzden gidemiyordur. Ya da para çıkarı vardır. Bir şeyler var, istiyordur. Hani bana bunu ver. Tazminat olur, nafaka olur, hiç fark etmez. Neyse artık problemleri. Bunları istiyordur ve aniden bir değişim yapamaz. Yani ani bir şekilde sana gelemez. Bir de bakın gamhat geldi. Yani bu kişi kendisini başka şeylerle oyaladığını, gün içerisinde ruh halinin çok fazla değiştiğini, belki de bu yüzden sana bu kadar böyle ikircikli durumlar yaşatıyor. Bir geliyor, bir kayboluyor mesela. Böyle durumlar olabilir. Çok danışanım söylüyor bu ne yapmaya çalışıyor diye. Bir geliyor, bir kayboluyor. Ben ne yapmaya çalıştığını anlamadım. Pia sen söyle diyenler çok var. İşte biraz bakmak, biraz görmek lazım. Gördüğün ile baktığın arasında büyük bir fark olabilir. Her şeye o kadar ponçik olmayabilir. <laughs> Hayatın neler getireceğini hiçbir zaman insanlar anlam veremiyor. Herkes çok fazla Pollyanna değil. Evet. Böyle bir durumlar geldi açıkçası. Peki üçüncü kişiler aradan çıkacak mı dediğimde zaten çıkmaya hazır. Yani arkası dönük, daha ne diyeyim. Sunit bir de ayrıca şey de gösteriyor. Eski bir aşkın canlanmasını da gösterdiği için bu kişi size gelir. Gelmez diyemem. Sunit geldi bir kere. Hani gelecek bu kişi belli. Ha, şu anda içinde bulunduğu durum abanozla geldiği için gerçekten büyük bir sıkıntıda. Çünkü ya bir şey kaybedecek, inatlaşmalar var. Güçlenmek istediğini ve tüm bu yaşanılanlara rağmen, tüm bu ikiyüzlülüklere rağmen ben ayakta durmaya çalışıyorum. İradeli davranmaya çalışıyorum ama üstüme üstüme geliyorlar. Bakın burada bir kartal vardır. Deveye ne derler ona? Deveyle baş eder. Şimdi bu üstüne gelen insanlara karşı ben savaşmaya çalışıyorum. Deve çölde susuz kalır, değil mi? Evet, kesinlikle bu kişinin hayatı böyle çok monoton değil yani, bir şeyler var, böyle bir olaylar var burada. <laughs> Öyle bir durum geldi. Peki üstlerine de alalım. Üçüncü kişilerle ilgili. Çok içi sıkılıyor ama. Değnek dörtlüsü kesinlikle aynı evde olduğu bir insan bu. Yani aynı evde bakın Dastar aslında hani hanedeki eşi de gösterir ama Kardeş ya da abla olabilme ihtimalini de gösterir. Bunu da söyleyeyim. İmparatoriçe yok yok. Bu kişi kesinlikle eski eş. Ya da şu andaki eş. Yani direkt imparatoriçenin üzerine geldi. Hamile bir bayan olabilir. Anne olabilir. Hamileliği de gösteriyor imparatoriçe çünkü. Tılsım beşlisi, bakar mısınız? Ne kadar güzel geliyor. Tılsım beşlisinde bir yoksunluk vardır. Ve böyle bir şeyler kaybedilmiştir. Bakar mısınız? Yani çıplak ayakla karda yürümek ne kadar zararlı, değil mi? Destek bekliyorum, yoksunum, üşüyorum. Hani mecazi anlamda burada bir şeyler yoksun. Toparlamaya çalışıyorum bazı şeyleri. Belki de gerçekten sevgi ve ilgi göremediğinde gösteriyor burada üçüncü kişiler tarafından. Yani böyle bir durum yoksa eğer, hadi diyelim ki öyle bir durum yok Pelin diyeceksin. Burada seninle ilgili dastar çünkü seni temsil eder her zaman. Seninle ilgili bir yoksunluk, özlem hissediyor olabilir. Ben şu an üçüncü kişi açılımı yaptığım için sana yormuyorum. Bak, iletişimlerde bir ikiyüzlülük var. Gelecek hedeflerini kısıtlayan insanlar var burada. Bak, duygusal olarak güçlü kalmaya çalışıyorum. Sanma ki ben odunun tekiyim. <laughs> Sanma ki ben çok böyle katı duruyorum. İçeride bir yerlerde bak gözyaşı var burada, kupası. Duygularım çok yoğun dedi. Peki, kılıç onlusu. Kupa altılısı. Evet, iki as geldi. Bakar mısınız? İki as. Burada kesinlikle düğünle alakalı bir şey var. Ama radikal bir karar alacak bu. Yol ayrımına girecek. Ya tamamıyla her şeyi kabul edecek. Kafasını her ne kadar dağıtsa da, kafasını başka şeylerle uyuşturmaya çalışsa da, bir gamhat gibi flörtözlükten bahsediyorum burada. Bu direkt diyor ki benim acı da çeksem, ne kadar güçlü de kalsam ya birilerine o kılıçları saplayacağım ya da kendime saplayacağım. Başka yolu yok. Burada hani şeyden bahsetmiyorum. Bir yaşama son vermekten bahsetmiyorum. Bitecek ama acılı bitecek diyor. Acı da çekeceğim, sıkıntılara da gireceğim ama o yerimden kalkacağım. Çünkü her zaman mavi ve sarı umut vardır. Ne kadar saplansalar da. Çevrem tarafından, o inatlaştığım kişi tarafından böyle bir durum geldi. O zaman bu üçüncü kişiler aradan çıkartılmaya çalışsa da ben sizinle ilgili soru sormak istiyorum. Yeter bu kişinin hayatına baktığımız. <laughs> Hadi bakalım. Şöyle ufak ufak bir toplayayım şöyle hızlıca. Sizinle ilgili düşünceleri neymiş? Hop düştü.
Vallahi biraz ağır bir açılım oldu açıkçası. Enerjisi de beni hani yormadı ama yorumlamakta biraz zorlandım. Tabii ki bu açılımda bir saniye kartım yere düştü. Birebir uyumlanmak zorunda değilsiniz ama hani uyuyorsa tabii ki alın lütfen. Hemen şöyle kendi kartlarımdan sizinle ilgili düşüncelerine bir bakmak istiyorum. Yol kartı, bir yol ayrımına girecek bu kişi. Üçüncü kadın. Bu ilişkideki üçüncü kadın siz de olabilirsiniz. Sakın böyle diyorum diye yanlış anlamayın. Biliyorsunuz ki herkesin ilişki tipi farklıdır. Bu kişiyle alakalı çözüm bulmaya çalışacak olabilir ki ne demiştim? Üçüncü kişiler de aradan çıkabilir. Güneş kartı tüm problemlerin, sorunların hani temize çıkacağını da gösterdiği için zaten bir yola çıkmıştınız. Evet, bu yol bazen iyi bazen kötü şeyler yaşadınız ama burada bir beğenilme var. Hani seni beğeniyorum diyor. Sen beni takdir eden kişisin. Senin auran çok güçlü. Sen beni değiştiren insansın. Evet, bu kişi güven problemi yaşıyor ama. Denge burada da geldi. Kıskançlık. Yüzük. Evet. Şimdi bakın, bu kişi sizi bir takım ortamlardan kıskanacak olabilir, kıskanıyor olabilir. Birilerinden kıskanıyor olabilir. Tam anlamıyla size %100 güveniyor diyemem. Hatta yer değişiminden bahsediyoruz. İleride seninle ilgili bir yüzük düşünüyor, evet. Ama senin bazı kişilerle muhatap olman, senin bazı ortamların, arkadaş ortamın, bunları pek hoşlandığını söyleyemem. Çünkü o kişilere de güveni yok, artı sana da %100 güvenmiş değil bu kişi. O yüzden yer değişimi burada diyor ki bana, seni o ortamdan çekip alabilirim. Bana endekslenebilirsin mesela. Yani tamamen hayatımın merkezi yapacağım seni diyebilir. Senden de onu isteyebilir. Yani kendisi bu şekilde bir dengeye oturacağınızı düşünüyor. Çünkü diğer türlü kıskançlık yüzünden hem senin ilişkin bozulacak hem de siz yüzüğe gidemeyeceksiniz. Burada bir yüzük geldi. Yani ben tüm bu problemleri çözerken senin bu olayın dışında benimle iletişim halinde olmadığında mesela başka kişiler, işte ne bileyim hani numara değiştirme olabilir. Arkadaşlarından beğenmediği, hoşlanmadığı arkadaşlarından mesela sana kötü geleceğini düşündüğü. Tabii ki bu bir bencilliktir bence. Ama çok duyuyorum. Yani arkadaşları yüzünden arası bozulan çiftler, arkadaşlarının kurnazlıkları, arkasını döndüğünde mesela arkandan konuşmalar vesaire, bunlar çok geliyor bana. Ne hikayeler var ya. O yüzden de bu Kişi seni böyle buradan alıp hop bu kümeden alıp kendi kümesine alabilir. Şimdi seninle ilgili ne düşünüyor diye bir soralım bakalım. Sana karşı duyduğu hisler nedir? Hissiyatlar nedir? Bu açılım biraz değişik geldi ya. <laughs> Eprahat güzel. Köpek, Parsadra. Oy. Ne diyeyim ki ben? Ne diyeyim ki ben? Aranızda çok güzel bir güven duygusu var. Aranızda bir sadakat var sizin. Aranızda bir koruyup kollama var. Bakın Eprahat oluyor olarak geliyor kendisi. Evet zekidir, başarı odaklıdır. Ama seninle olan ilişkimde her zaman sana karşı duygularım çok yoğundu ama sen bunu fark edemedin. Sen her zaman beni eleştirdin. Evet, eleştirmenin en temel sebebi seni parlatamaması. Senin bu kadar çok beğenmesine rağmen seni o yüksekte tutamaması. Ve bundan dolayı bir yol ayrımına girmeniz ve bundan dolayı bir pişmanlık duyması. Çünkü neden? Alt kategoriye bakıyorum, engelleriniz var. Engeller nedir? Uyuma amaçlayan şeyler yapmıyorsunuz. Neden? Çünkü ya ilişkinizi istemeyen üçüncü kişiler var ya da zaten bu kişi bir alyansa sahip. Yani kız çocuğu geldi. Ya evlenmenize müsaade etmeyen bir anne figürü var, valide figürü var ya da zaten en büyük engel bu. Ama diyor ki seni de seviyorum, seni de istiyorum. Aramızdaki o bağın kopmasını istemiyorum. Peki madem öyle şunları alalım o zaman. Şöyle yerine koyalım çünkü valide kartını çok sevmiyorum. Peki. <clears throat> Kalbinde ne hissediyorsun? Tilki. Anahtar. Asiranta. Nil Nehri. İkidir Sunit geliyor, farkında mısınız? Senin de canın sıkılıyor, onun da canı çok sıkılıyor. Emin olabilirsin. Ama burada kesinlikle bu şüphelendiğin, bu kafanda kurduğun o tilkilikler, o stratejiler var ya senin, hani bu tilkilikleri düşünüp de böyle kendini üzüyorsun ya, çözüm bulmaya çalışacaksın ya. İşte bu çözüm bu kişide. Suratı sana dönük. Bizim diyor bir dengeye oturabilmemiz için, bir şekilde hani bir araya gelebilmemiz için biliyorum ki sen benden bir açıklamalar bekliyorsun. Ben emin ol bu açıklamaları yapacağım, seni çok şüphede bırakmayacağım dedi. Sen bu kadar çok düşünüyorsun, tilkilik düşünüyorsun, bu adama, bu kadına güvenmiyorsun mesela. Bunların hepsinin çözümü var ama çözüm bu kişide. Emin ol onun da çok canı sıkılıyor. Çünkü abonozla geliyor ikide bir. Hem bak zümrütle geliyor hem abonozla geliyor. Bir yandan başarı isterken bir yandan içinde bulunduğu durumdan çıkmak istiyor.
Peki o zaman başka kalp enerjine bir bakalım. Ağaç kartı, yatağan, Turan, Munzur ve Güneş. Kalp enerjisini biliyor musun? Bakın bu kişi belki sizi çok fazla oyalamış olabilir ama yatağan ve ağaç. Burada bir şeyleri kökünden kesmek istiyor. Kopmak istiyor bir şeylerden. Bu yüzden belki sessiz kalıyor. Bu yüzden arkasına bakmadan kaçıyor olabilir. Çünkü problem çözecek bu insan. Daha çok bakın hep abonozla geliyor, sıkıntılarla geliyor. İlişkiyi ne kadar çok istese de kaçmak zorundayım diyor. Sessiz kalmak zorundayım dedi. Çünkü benim aile köklerimle alakalı bir problemlerim var ve onları bitirmem lazım. Yoksa işin ucu çok farklı yerlere gidebilir. Yatağan kavgadan bahseder. Yaralayıcı olaylardan bahseder. Peki o zaman sen ona nasıl görünüyorsun diye bir sormak istiyorum. Sen nasıl görünüyorsun ona? Seni nasıl görüyor? Yakut, tutkulu, başarılı. Belki hayatında birilerini almış olabilir. Hı hı. Evet, şimdi burada sizin tutkulu bir insan olduğunuzu zaten biliyor. Hani bu kişi de belki denediniz olmadı ama başka fırsatları da değerlendirebileceğinizin farkında bir insan. Kaldı ki kendi başarınızı kendiniz alabilmişsiniz. O güç elinizde var. Parlayansınız bir kere, elmas parlar. Yakut'un kanı kaynar. Hem tutkulu hem başarılı. Gamhat tabii ki flörtöz enerjide olduğu için sizi bir dişi gamhat olarak görüyor olabilir. Dişi flörtöz diyordur. Boş durmaz diyordur mesela. <laughs> Direkt yani, çünkü ani değişimler görünüyor. Bakın yani şu kişilerin vermiş olduğu, az önce de çıktı. Bu kişilerin vermiş olduğu sıkıntılardan dolayı siz bu kişiyle mutlu olmayı düşünmüyorsunuz. Demişsiniz ki bizim daha önümüzde çok sıkıntılar var. Sabredeceğiz. İşte güçlü duracağız, dirayetli duracağız ama ben dayanamam buna. Ben mutlu olmak istiyorum demişsiniz belki de. O yüzden de gitmiş olabilirsiniz bu kişiden. Yani sizi iyi görüyor aslında bakacak olursak. Yani hayatınızda birilerinin olduğunu düşünüyor büyük ihtimalle. Evet, kedim de geldi buradan. <laughs> Şimdi konuşturalım bakalım bu kişiyi. Güzel. En azından gelecek dedim. Hadi konuşturalım o zaman bu kişiyi, ne söylemek istermiş bakalım. Benden istediğin şeyi yapacağımı hiç sanmıyorum. Seninle polemiğe giremem. Tamam, bakarız. Neden? Neden? Tamam, şu anda bazı isteklerde bulunmuş olabilirsiniz. Şu an onları yapacak güçte değil. Onu anladık. Peki neden?
Bu benim cevabım değil. Hayatla ilgili sıkıntılarım var ve her şey paraya dayanıyor. Yanımda olmanı istesem de kaosun içine seni çekmek istemiyorum. Kendimce bir çözüm buluncaya kadar yalnız olmayı seçiyorum. Yani tercih ediyorum dedi. Şu kartımda da bana olan ilgin, şefkatin, sevgin ve anlayışına çok mutlu oluyorum. Sen ruhumu neşelendiren tek kadınsın ya da erkeksin dedi. Evet, yani bunun cevabı burada yattığını ama şuraya baktığımda duygusal açıdan sen onu gerçekten tatmin ediyorsun. Yani seninle iyi, sana bir şefkat barındırdığını, senin sevginle beslendiğini gösteriyor. Bu güzel bir şey. Evet, açılım bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.